Arkadaşlar hayırlı akşamlar. Ee, şu an eve gidemedik. Tekrar geri döndük. Erzurum Trabzon gideceğim. Rutin öyleymiş. Ee, Erzurum'da bayağı sıkıntılı bir dört yerim var. Trabzon'da da bir üç yerim var. Hayırlısı Allah'tan. Evet, Serkan'ım geliyor. Ha, yavaş gel. <laughs> Vay babisim benim. Ha, dingili kaldırdın havaya gidiyorsun. Hafif yük. Vay Beykozlum benim be. Bu gece sabah olmaz arkadaşlar. Serkan'la Ankara yoluna kadar, Gerede ayrımına kadar beraberiz bu gece. Gidebildiğimiz kadar beraber gideceğiz. Önce bir mazot alacağız buradan. Herhalde bu bir de yolda Yalçın abiyle buluşacağız. Herhalde bu gece arkamdan Sefa abi de geliyor. Bu gece herhalde sabaha kadar gaz basarız. Serkan da çok basan bir arkadaş. O da Adana'ya kadar Aksaray'a gidiyor. Bu gece hiç durmayacağım diyor. Uyumadan Aksaray diyor. Al arıyor Serkan. Efendim kardeş. Hadi be. <laughs> Yardırdın gidiyorsun ha. Aksaray'a ineceksin diyor oğlum. Tako mako kalmaz o arabada. He? doksan doksan da birazdan aşağı salacağım da. <laughs> Hacı ben de dingilleri kaldırdım ya. Ne bileyim abi, tonajın tam olduğunu ölçemedik ya. Ama korna güzel çalıyor lan senin. He? Dur bir daha asılayım sana, dur dur. Orijinal mi o? Bir çal çal. Vallahi maşallah var, iyi korna. İyi, ben aşağı gireceğim, az kaç.
Nereye? O zaman buradan bekleyelim onu. Tamam arayalım, bir yerde buluşuruz. Sefa abiler de arkamda, o da geliyor. O, o da o nereye gidecek? O dışarıdan geliyor bu hafta. O da Merzifon'a gidiyor ya. Dolap yükledi. He. Yoldayız bu akşam, gidebildiğimiz kadar gideceğiz ya. Yapacak bir şey yok. Ben takılacağım. Ben, ben, ben sana ayak uyduramam. <laughs> Gerede'ye kadar da uykum gelmezse gideriz. Ben şimdi oradan iki saat biraz sonra başlarım esnemeye. <laughs> Abi ben sabah beş kaçta kalktım? Dur ben nereden geldim bugün lan? Aa felam şaştı bak. Ben tabii bugün beşte beşte uyandım ben abi. Nerede uyandım ben? Gerede'den mi kalktım bugün ya? Harbiden lan ben nereden geldim bugün? Ben nereye geldim? Ha ben dur lan ben kafayı yedim anasını. Ha ben Burkan'a geldim tabii. Ben Gerede'de sabah beşte kalktım abi. beşten beri ben ayaktayım. Sen evdeydin, yattın dinlendin tabii. yedide medi de olsun abi senin yaşından. Sen yirmi beş yaşında adamsın daha ya. <laughs> Ben bilmem yani Serkan. <laughs> Bak mahallene geliyoruz. Beykoz'a doğru gidiyoruz. Ne? İyi Serkan, e, görüşürüz orada, tamam. Hadi Allah'a emanet ol. Tamam kardeşim, tamam sağ ol. Evet arkadaşlar şimdi e, Serkan'la beraberiz peş peşe. Yalçın abiyi bekliyoruz şimdi burada. Yalçın abi gelsin, onunla beraber yolumuza devam edeceğiz. Vay babisim benim. Vay Scania'cı Serkan.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Abi hep diyorlardı ki abi Scania sürdü mü? Diyorum ki bir buçuk iki ay dedim bu arabayı koştuk diyorum.
Ne haber abi?
Daha neyi koşacağız anasını diye.
He.
Hem de Scania'nın kralını koştuk da. Değil mi abi?
Aynen.
dört yüz kırkını koştuk ya.
Herhalde abi dört yüz kırk arabadır ya.
Ha. Yalçın abimizi bekliyoruz. Şimdi Yalçın abimiz de gelsin. Yolumuza devam edeceğiz arkadaşlar. Şimdiden ben size hayırlı akşamlar dediğim, daha görüşemeyiz edemeyiz. Arkadaşlar hayırlı akşamlar hepinize. Arkadaşlar merhaba. Şu an ee, Erzurum Trabzon yolculuğum. İzmit'te yattım. Tekrar devam ediyorum. E, fakat bu saatlerde sizler evde yatarken çoluk çocuğumuz hepsi karımız. Bizler cefakar olarak gerçekten e, bu yollarda gece gündüz, yani babası tırcı olan, Bir yığın arkadaşımız var mutlaka inanıyorum seyreden. Ee, gerçekten arkadaşlar şunu söyleyeyim size. Babalarınız gerçekten uyku nedir bilmiyorlar. Gece gündüz yollardalar. Bir an evvel gitmesi gerekiyor çünkü. Ha, biz biraz daha şanslıyız. Kendi arabamız olduğu için e, saat koymuyoruz veya bilmem neye uymuyoruz. Ama e, bazı firmalarda çalışan babalarınız diyeyim mecbur kalıyorlar. Belli bir saatte oraya inmeleri için uykusuz uykusuz çok gittiklerini biliyorum. Allah kolaylık versin hepinizin babalarına, bizlere, hepimize Allah kolaylık versin. Gerçekten e, zor bir meslek. Şu an sabah kalktım, yine yoluma devam ediyorum. Çok uykum geldi çünkü bütün gün sabah beşten beri ayaktaydım. Yoksa devam etmek istiyordum yoluma ama baktım olacak gibi değil, yattım. Bütün tırcı kardeşlerim ve o çocukları, gerçekten babalarınızın kıymetini bilin. Ee, cefakar insanlar. Gerçekten cefakar insanlar. Babalarınızın kıymetini bilin. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Görüşürüz. Merhaba arkadaşlar. Şu an e, yemeğimi falan yedim. Neredeyim? Nere bura? Vallahi beynim döndü bu arada böyle durmak üzere. Bolu tüneli çıktıktan sonra Opet'teyim. Yemeğimi yedim. Biraz rahatsızım. Kırgınlık var. Yola hiç eve gitmeden yola devam ediyorum. İnşallah nasipse sağ salim Erzurum'a varırız da bir uyku uyurum diye düşünüyorum. Yani bugün akşama kadar saat şu an sekiz. Mecburum yani bütün gün araba sürmeye Erzurum'a kadar hiç durmadan gitmem lazım. İşte takoyu dinlendirirken istirahat edersem edeceğim. Mecbur bir şekilde Erzurum'a inmem lazım. Çünkü yarın sabah <coughs> Erzurum'a verip Trabzon'a geçmem gerekiyor. <coughs> O yanam. Hepinize koca koca günaydınlar arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Hepinizden Allah razı olsun. Merhaba arkadaşlar. Şu an Amasya. Yurt dışında olup da Amasyalı olup da gelmeyen kardeşlerim. Sağdan şehir merkezi, Gayalı'nın dibi. Amasya. Evet, bir zamanlar cezaeviyle çok anılan bir yerde. Amasya'nın cezaevi gerçekten sıkıntılı bir cezaeviydi. Hatta bir çok sevdiğim biri de buradaydı. Rahmetli oldu. Amasya güzel bir şehir. İçinden ırmak geçen güzel bir yer.
Evet, ırmak burası arkadaşlar. Güzel bir şehir. Bir iki defa içini girip gezmiştim. İşte bir arkadaşımın yanına geldiğimde. Güzel bir yer. Tüm Amasyalılar, hepinizi seviyorum. Allah'a emanet olun. Arkadaşlar merhaba. Şu an Taşova'dayım. Ee, yoluma devam ediyorum. Erzincan, Erzurum olarak Erbaa falan var işte. Herhalde gece birde falan düşerim diye düşünüyorum. Ama ölüyorum şu an yorgunluktan. <laughs> Yapacak bir şey yok herhalde. Dün geceden beri e, bayağı yoruldum. dört saat uyku uyudum. yirmi dört saati geçti. kırk sekiz saat mi? Ne oldu işte? Bayağı oldu. Hala dört saat. Görüşmek üzere arkadaşlar. Tekrar ararım ben sizi. Arkadaşlar merhaba. Şu an tam kaç saattir ya? yirmi altı saattir çıktım Özat'tan. Aşağı yukarı yirmi saat, yirmi ne bileyim vallahi şaşırdım ya. Hemen hemen yirmi saat falan araba kullandım. Yorgunluktan ölüyorum. Şu an geldim. Ha burada az bir zeytinim var. Dağ başı yine buram. Zeytinden kaşarım var. Onu yiyip yatacağım hemen. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere. Arkadaşlar günaydın. Erzurum, Dadaşlar diyarından hepinize günaydın kardeşlerim. Şu an Erzurum'da gece saat birde geldim. Yattım. Hiç kimse arkadaşlar gerçekten darılmasın. Ne Messenger'da ne şeyde ne Facebook'ta hiç kimseye cevap veremedim. yirmi dört saattir inan ki e, yirmi saatini araba olarak kullandım. Yani mecburdum kullanmaya. Onun için hiç kimse darılıp da gönül koymasın. Ee, hiç kimseye bakamadım. Messenger'lara falan bakamadım. Hepinizden özür dilerim. Daha yeni kalktım. Saat dokuz, on olmuş. Hemen hemen dokuz buçuk ona geliyor. Ve şu an bir kahvaltımı yapacağım. Ve burada bekliyorum sırada. Ve Erzurum'da bugün dört yerim var. Sıkıntı olacak inşallah, olmadan da giderim. Hepinize tekrar Erzurum'dan günaydın kardeşlerim. Görüşmek üzere. Sabah kahvaltımda e, kaşarlı yumurtam var. Bal, peynir, zeytin, tereyağı. Bir tane de portakalım var, akşam yedim. Görüşmek üzere dostlarım. Hepinizi seviyorum. Erzurumlu kardeşlerim. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanet olun. Zaten Erzurum benim normalde e, ikinci vatanım. Nasıl ikinci vatanım? E, yani pardon, ikinci memleketim. Nereden ikinci memleketim oluyor? Hem askerliğimi burada yaptım. Hem e, okul dönemimde e, Pasinlere geldim. Pasinler'de Nihat Hoca vardı o zamanlar. Nihat Hocam seni de seviyorum. Yani Pasin, e, Pasinler olsun, Erzurum olsun, ben de Çok çok böyle yeri olan bir yer. Bütün Erzurumlu kardeşlerimiz. Hepinizden Allah razı olsun. Evet arkadaşlar, şu an bir gün boyunca Erzurum'da bir yeri halledebildim. Dağlardaki karları görüyorsunuz. Ve şu an var ya öyle bir üşüyorum ki hastayım. Bir an evvel şurada yemeğimi yiyeceğim. Herhalde bir yarım kilo et yiyip gelip yatacağım. Ve arabadan indiğim an titir titriyorum şu an. Çok kötü. Burada hava acayip kötü. Dağlar kar. Her yer kar. Hala kar yağıyor. Demin bir ara yağdı yine. Görüşürüz arkadaşlar. Güzel bir lokanta. Güzel bir yer. Şifa niyetine. Evet, eğer bugün bu eti yersem ben herhalde iyileşirim. Ayağa da kalkarım arkadaşlar. İnşallah bu et bana şifa olur. Arkadaşlar aksesuarcıdayız. Gezelim biraz dükkanı.
Scania mı? Onlardan veremem başkanım. Onları nasıl elimde zaten adet kaldı. Şimdi onunla konuşuyorum.
Ne ararsanız var burada.
Bayağı da şikayet aldık ondan dolayı. Kardeş şimdi biz şöyle bak, ben sana şöyle bir şey diyeyim. Biz satarken de bunu sadece paslanmazlığına garanti veriyoruz. Biz düşmez, müşmez, o olmaz, bu olmaz kesinlikle yapmıyoruz. Usul yapısı. Bu düşer de o da olur, bu da olur.
Evet, bunlar spanzet arkadaşlar. Bağlıyorsun arabayı da yükü.
He, yok yani. Bak dediğim gibi bak şimdi benden yeni araba yaptırsam ya başkasına yaptırsa ben e, şöyle bir şey var. Kesinlikle düşmemezliği garanti vermiyorum. Sordular mı ne diyorum biliyor musun? Ha düşmez.
Arkadaşlar hayırlı akşamlar. Şu an Erzurum'dayım, hala işim olmadı. Bir yer verebildim. Kaldık. Yarın cumartesi, yarın herhalde vereceğim. Ve hepinizden özür diliyorum. İyi değilim. Hiçbir mesajlara bakamıyorum. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hayırlı akşamlar. Arkadaşlar Erzurum'dayım. Hala da o kadar bir üşüyorum ki burada. Yani hasta oldum. Çok kötü. Şu an bir şunlardan vardı nane limon diye. Şimdi kettle'ımı da yaktım. Yine bir nane limon yapacağım. İnşallah iyi gelir. Eğer zaten iyi gelmezse ambulans çağıracağım bu akşam. Gözlerimi açamıyorum. İnanın gözlerim o kadar ağrıyor ki gözlerimi açamıyorum.
Bilmiyorum ambulans gelir mi gelmez mi? İnşallah gelir. Perdelerimi falan her yeri kapattım. Yatağınkini bile kapattım ki sıcak olsun diye. İki tane de yorgan attım. Sıcak olsun diye, bakalım ne olacak. Hayırlı akşamlar arkadaşlar. Sizi seviyorum. Görüşmek üzere. Hepinize hayırlı akşamlar. Erzurum'dan arkadaşlar hepinize günaydın. Hayırlı sabahlar. Şu an e, Allah'a şükürler olsun. Biraz ayağa kalktım, canlandım. İyiyim herhalde biraz ama giderken yine yolumun üzerinde bir hastane var. Uğrayacağım oraya, bir iğne yaptıracağım kendime. Şu an Allah'a şükürler olsun. İyiyim. Bugün yükümü bu firmadan boşaltacağım birazdan. Bunları hallettikten sonra basıp gideceğim Trabzon'a. İnşallah bugün öğleden önce kaçar giderim. Arkadaşlar yolumun üzerinde Bayburt Gümüşhane Kop var. İnşallah oraları çekeceğim sizlere. Ee, kısa kısa tutuyorum çünkü e, şeyde hafıza kartında yer kalmadı. Görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın. Evet arkadaş kaymış düşmüş. Aa, buralardan. Eyvah eyvah. Hani kar mı? Nerede bitti ya? Erzurum'da hala var. Erzurum hala karlar var. Buyurun beyler, her yer bembeyaz hala. Burası <laughs> Erzurum. Merhaba arkadaşlar. Şu an hala Erzurum'dayım. Dört yer vardı. Üçünü verebildim. Saat on iki oldu. on bir buçuk oldu. Hemen hemen. Hala daha son bir yerim kaldı ve günlerden cumartesi. İnşallah burayı da verir. Çıkar giderim Trabzon'a. Eğer ki veremezsek yandık. Zor geçti. Gerçekten Erzurum zor geçti bu sefer. Hata vardı. Yanlış yükleme yapıldı. Birinci yerden başlayacağım ama son yerlerden başladık. Sıkıntı oldu. Evet arkadaşlar, şu an Erzurum'da işlerimi bitirdim. Özellikle sağ taraftan pazar yolu ismi Rize. Ee, buradan Ovit'e de çıkabiliyorsunuz. Güzel bir güzergah, güzel bir yer. Yani bir defa biz tırla, <laughs> Köksal'la beraber bu yolu kullandık. Ama güzel, harika bir yer. Güzel bir macera olmuştu bize o yol. Aklınızda olsun arkadaşlar.
Allah'a şükür kendime de geldim. Ama şimdi Aşkale'de e, gelirken gece görmüştüm bir sağlık ocağı. Şimdi oraya gideceğim. Bir iğne yaptıracağım kendime çünkü toparladım kendimi ama tam toparlayamadım. İnşallah bakalım bir iğne yersek iyi oluruz herhalde. Çünkü bugünün yarını var, pazartesi var, sorun olur bize. Oldu arkadaşlar, görüşmek üzere. Geç, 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 geç. Geç sen. Geç sen geç. Efendim Miktat.
Ben abi buraya fabrikaya gireceğim. Arkandayım.
Arkamdasın, gördüm seni. Gel, geç hadi geç, sağından gir.
Ee, fabrikaya gireceğim sahaya.
Solumdan çık. Evet arkadaşlar, şu an e, bir kardeşimiz var, Miktat Dinç. Dinç Akaryakıt'ın sahibi Terme. Kardeşim benim. <laughs> Kendine iyi bak kendine.
Eyvallah.
Nasılsın Miktat, iyi misin?
İyi abi, sen nasılsın?
Allah'a şükürler olsun. Ne o, buradan mı saracaksın?
Ha, buradan yükleyeceğim.
Ulan peş peşe gidemeyeceğiz desene senle.
Allah bir yarım saat, bir saat oyalanırsan gideriz.
Ben koptan gideceğim, sen öteden gideceksin ama.
Yani orada ayrılacağız.
Değil mi?
Gümüşhane'de ayrılacağız.
Ne oğlum, arabanda da baba yazıyor lan.
Ee, sahibi baba bunu ya.
Ya Scania olunca baba mı oluyorsun yani ha? <laughs> İyi ya Miktat'ım, Allah'a emanet ol.
Sağ ol abi, sen de.
Hadi görüşürüz kardeşim.
Hayırlı yolculuklar, görüşürüz.
Sağ ol, sağ ol.
Sağ olun abi.
Arkadaşlar e, Miktat bizim e, eskiden petrol aleminde, yani petrol işi yaparken ben abileri kendileri de rahmetli babaları da İstanbul'da hep beraber petrol işi yapıyorduk. E, oradan tanıdığım bir arkadaşlar. Tabi zamanla sonra Dinç Akaryakıt diye Terme'de istasyon açtılar. Sevdiğimiz bir abimizdir. Hatta orada şu an Muhtar Murat abim var. O başlarında. İşte Miktat da böyle bizim gibi bazen çıkıyor. Kendi arabası vardı. Daha yeni sattı. Bu arabaya da ortak oldu. Beraber yola. Demin dedi abi dedi neredesin dedim, Erzurum'dayım. İyi dedi inşallah denk geliriz dedi ama anca böyle denk gelebildik. İyi bir kardeşimiz. Oldu mu? Görüşmek üzere arkadaşlar. Ee, bu da iyi oldu benim için. Miktat'la buradan karşılaşacağımı hiç tahmin etmiyordum ama iyi oldu. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, Kop'ta böyle bir yer. Virajıyla, sisleriyle, dağlarıyla ee, güzel bir yer. Tepeye daha varamadım. Zirveye bir çıkayım. Ama e, yukarıda duman aldı başını gidiyor. Yani dumandan size aşağıyı gösteremeyeceğim herhalde. Yukarıda duman çok var.
Evet arkadaşlar, dumana girdik. Dedim ya, iyi bir duman olacak. Sisin içindeyiz. Karadeniz'de buna duman derler. Normal şartlarda her yerde sis denir. Ama biz Karadenizliyiz. Cislimiz bazen oluyor işte. Herkesin dediğini dememek için duman diyoruz. Evet, burada böyle sis varsa <laughs> durduğum yerde ben size resim çekecektim. Bakalım nasıl olacak. Arkadaşlar Kopdağ'ın zirveye çıktık. Ne oldu oğlum? He? Ay anam. Gel bakayım. Gel, neredesin? Ne haber oğlum? He? Evet, bir tane hayvan dostumuz. Gel bakayım. Su var mı burada? Gel. Gel hadi gel. Evet. T T aydınlatma Hür Pehlivan. Kop Dağı'ndayız. Kop Dağı'ndayız arkadaşlar. Kop Dağı. Bakalım çeşmede suyumuz var mı? Akıyor mu? Varsa suyu alacağız. Vay. Vallahi yok, donmuş sular. Evet arkadaşlar, Kop Dağı'ndan hepinize selamlar. Evet arkadaşlar, şu an Kop Dağı'na iniyorum. Demin çıktık. Güzel dağların içinde güzel bir manzara. Bayburt'a geçeceğim. Almanya'da yurt dışında olup Bayburt'ta olup da hiç gelemeyen arkadaşlarıma selam ederim. Şimdi Bayburt'ta zaten çok eee, <laughs> çok dostum var. O kadar çok dostum var ki hepsine şimdi tek tek selam söyleyeceğim buradan. Bayburt'un içinde hepinize selam söyleyeceğim Bayburtlular. Özellikle benim mahallemde oturan Bayburtlular var mesela. Görüşmek üzere. Evet, kar burada bitmiyor arkadaşlar. Devamlı var.